Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir çalışmama hoş geldiniz. Bu çalışmada kullanmış olduğumuz efekti daha önceki başka bir videomuzda kullanmıştık. Fakat bu sefer harfler üzerinde kullanarak farklı fikirler, farklı görüşler, farklı çalışmalar çıkarmanız için biraz da pratik amaçlı bu videoyu çekiyorum. Evet, gördüğünüz gibi ben A harfi üzerinde kullandım. Siz bunu farklı harflerde, dediğim gibi farklı sayılarda kullanarak kendi çalışmalarınızı oluşturabilirsiniz. Şöyle şunu az bir şey şöyle yana kaydırayım. Evet, ben tekrardan şöyle bir tane A yazayım. Tabii büyük harfle bir A yazıyorum. Object Expand diyerek harfi text'ten nesneye geçiriyorum. Şöyle biraz aynı hizaya getireyim. Aynı büyüklükler hemen hemen. Evet. Şimdi düz bir çizgi çiziyorum arkadaşlar. Bunun şöyle rengini farklı bir renk vererek çalışmamda göreyim. Alt tuşuna basılı tutarak çizdiğim çizgiyi yukarı doğru kopyalıyorum. Biraz zoom yapayım. Şurayı tam şu sınıra getirmek istiyorum. Tamam. Şimdi çizmiş olduğum çizgiyi tutarak Object, Path ve alt nesneye böl, Türkçesi alt nesneye böl olan yere tıklıyorum. Tekrardan alt çizgiye de aynısını yapıyorum. Evet. Şimdi sağ tık grubu çöz diyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi nesneyi 1, 2, 3, 4'e böldük. Şu iki tane böldüğüm yeri seçerek şuradan rengini ters çeviriyorum. Bunlar bizim sınırlarımızı belirleyecek. Yani şu çizeceğimiz, yani şu yapacağımız bölümlerin sınırlarını belirleyecek. Evet, şöyle yaklaşarak yapın. İlk olarak pen tool aracımı seçiyorum. Herhangi bir nesneyi ya da lastiği çekip uzattığınızda uzama bölgesinden biraz böyle inceldiğini görürsünüz. Tabii bizde gerçekçi olması için bu şuraya, yani şu bölüme şöyle biraz daha içeriye doğru, tabii buradan gene rengini ters çevirerek şu içeriye doğru biraz incelik verelim. İşte burası buradan olsun. Böyle olsun.
Şuradan ve şuraya kadar. Şunu yani sileceğimiz için o çok önemli değil bizim için. Hatta şöyle yana alayım artık o şuraları çizdiğimize göre. Şimdi düz çizgiler çizmek için line aracını seçtim ve şöyle istediğim yerlere doğru şöyle düz çizgiler çiziyorum. Şuraya, şuraya gelsin. Buradan bir tane buraya gelsin. Bu bunun böyle devamıymış gibi. Şu biraz fazla oldu. Şunu az şöyle aşağıya alayım. Tam üst üste gelmeleri lazım. Çünkü bunları biz birleştireceğiz. Evet. Şurada biraz fazla boşluk var sanki. Onu da şöyle şu bölgenin hepsini seçerek şöyle şu tarafa doğru biraz çekelim. Bozulmayı da düzeltelim. Evet. Şurayı da düzeltelim. Burası da biraz sanki fazla dışarı çıkmış. Tamam. Şu anda istediğimiz gibi şunları da şöyle biraz daha böyle içeriye alarak evet, birleştirdiğimizde güzel durmasını sağlayabiliriz. <clears throat> Aynısını istersek yani tekrardan buraya çizebiliriz ya da çizdiğimiz bütün yerleri seçerek sağ tık Transform Reflect aracından şöyle kopyalayarak bir tane kopyasını oluşturabiliriz. Şu bölgeyi tekrardan siliyorum. Biraz üstüne değişiklik yapalım. Yani aynısı olmasın. Atıyorum. Şunu şöyle uzatalım. Şunu az daha şuraya alalım. İşte ne bileyim şunu da şöyle uzatayım. Şunu şuraya alalım. Evet, biraz daha böyle değişiklikler yaparak birebir aynısı olmasını istemiyorum. Şimdi biraz uzaklaşayım. Evet, biraz ince olmuş çizdiğim yerler. Bütün çalışmalarını seçiyorum. Shift tuşuna basılı tutarak alt tarafı ve üst tarafı seçimden çıkartıyorum. Ve puntosunu biraz daha böyle kalınlaştıralım. 2 punto iyi gibi ya da Shift tuşuna basılı tutarak yine aynı işlemi yaptım. 3 punto olsun. Sanki burada biraz kalın olmuş gibi. Bunu şöyle 2 puntoda ben sabitleyeyim. Tamam.
Evet, tekrardan çizdiğimiz nesneleri seçiyoruz. Object, Expand diyerek hacim katıyoruz ve Butt fill'lerden bunları birleştiriyoruz. Gene alanımız seçiliyken Effect, Style ve Round Corners diyoruz. Evet. 10 piksel benim çalışma alanım için, yani 1000 piksel, 750 piksel çalışma alanım için yeterli. Siz daha büyük formatlarda çalışıyorsanız tabii bunu arttırabilirsiniz. OK diyorum ve bakalım. Evet. <clears throat> Tekrardan yapmış olduğumuz yeri seçtim ve Object Expand diyerek tekrardan nesneyi geliştirdim. Görmüş olduğunuz gibi şimdi şuralarda tabii keskin yerler var. Tabii bu hiç hoş bir görüntü olmuyor. Bütün hepsini seçiyorum ve birleştiriyorum. Alt mouse'un orta tuşuyla zoom yaptım ve Point Tool aracıyla şu bölgeleri şöyle, mesela bu buraya doğru olsun. İşte şöyle. Şuraları düzenleyeceğiz. Oraları, şu işlemleri bitireyim. Oralara da geçeriz. Mesela şurası şöyle biraz daha uzun olsun. Şurası şöyle olsun. Evet, şurası mesela şuraya doğru uzun olsun. Evet, şimdi alt tuşuna basıp mouse'un ortasıyla zoom yaptım. Artık şuraları düzenleyebilirim. Alt tuşla mouse'la gene çıktım seçimden. Şurası göze batıyor. Burayı da düzenleyelim. Evet. Şöyle göze batan yerleri biraz oynamayla düzeltebiliriz. Burada bayağı bir kayma olmuş. Şurada bir incelme var. Bunu da hafiften şöyle. Evet. Yaparak bu sorunu çözebiliriz.
Evet, çalışmamız şu alt sıfıra basayım. Genel itibariyle böyle. Tabi rengini değiştirebiliriz. Süsleyebiliriz. Örneğin rengini değiştirelim. Ne renk yapalım mesela? Mavi ya da bu çalışma pembe olsun. Pembe yapalım bu çalışmayı. Evet, bir tane gradyan verelim. İşte pembeden pembeye. Tabi bu daha geçen de söylemiş olduğum gibi, geçen videoda söylemiş olduğum gibi şuraları biraz daha açık renk vererek biraz daha gerçekçiliğe yakın bir şey yapabilirsiniz. Şu oranın renginde. Tabii çalışmayı seçmediğimiz için gözükmüyor. Oranın rengini şöyle. Evet, şunu yukarıdan aşağı doğru ayarlayalım. Evet, bu şekilde. Güzel. Şu çalışmayı biraz artık küçültebilirim. Biraz fazla büyük. Bir arka plan verelim. Yani arka plan. Şu en alta atayım. Beyaz fon. Şöyle biraz da bunları ayarlayarak. Alt 2'ye basılı tutarak arka planı evet kilitledim. Çalışmamız dediğim gibi genel itibariyle bu şekilde. Tabii siz farklı harflerde, sayılarda kullanarak tekrardan söylediğim gibi bunu daha farklı şekillerde çoğaltabilirsiniz. Selam ve selametle kalın. Herkese iyi günler diliyorum.